Hakimiyet TV'den herkese merhaba. Ben Mustafa Balta. Bugün kameraman arkadaşım Buğrahan Enes Sancak ile beraber Elazığ sokaklarındayız. Vatandaşlara aşk mı, para mı diye sorduk. Bakalım cevaplar neler? Siz değerli izleyicilerin cevaplarını ise yorumlara bekliyoruz. İyi seyirler.
Aşk önce ama sonra para.
Neden?
Yani bu zamanda maddiyatsız da olmuyor. Ama benim için öncelikli kalbimin çarpması.
İkisi de değil.
Neden?
Ya aşk da bir işe yaramıyor, para da geçici bir şey.
Peki,
biraz rahat yaşamak için bir şey yani. Başka
En iyisi para.
Neden?
Neden? Çünkü aşk gelip geçicidir. Ne bilirsin, belki ayrıldınız. Onun yerine en iyisi paradır. Parayı yine harcarsın.
Bence para.
Aşk. <laughs> Paradan daha güzel. <laughs> Yalan mı?
Her zaman para.
Neden?
Çünkü para aşkı da satın alır.
Aşk.
Neden?
Ya aşk olmadıktan sonra ben parayı ne yapacağım?
Doğru.
Ya aşk olmazsa parayı ne yaparsın? Mesela bir evinde bir huzurun olmadıktan sonra bütün bu Elazığ senin olsun, ne yaparsın?
Hiçbir şey yapamazsın.
İlk baştan sağlık, huzur, ondan sonra aşk.
İkisi de.
Neden?
Yoksa hayat çekilmez.
Para.
Neden?
Yani para olursa mutlu olurum ben.
Peki, teşekkür.
Sadece aşkla mutlu olmam.
Aşk.
Neden?
Param var.
Ay, İkisini de tercih etmiyorum.
Aşk.
Neden?
Aşk olmadığım için o yüzden söylüyorum.
Aşk.
Neden?
Kendi açımdan söyleyeyim, ben eşimi severek aldım. Aşk.
Para abi.
Niye?
Abi niyesi yok, aşk gelir geçer ama para da önemli.
Peki, teşekkür ederim.
Tek aşkımız Beşiktaş abi.
Para.
Neden?
Daha güçlü hissettiriyor.
Peki.
Valla para olduğu yerde her şey olabilir.
Aşk.
Neden?
<laughs> Neden? Neden? Doğru soru. Para her zaman gelir.
Peki,
ama aşk bir kere.
Aşk abi.
Neden?
Ben parayı ikinci plana atarım abi. Aşk benim için daha ön plandadır.
Peki.
Para, çünkü parasız aşk olmaz.